Ürün yurt içi kargoyla dağıtılıyor. Kırılabilir uyarısını görüyorsunuz. O şekilde kategorize edilmiş ve ona göre paketlenmiş. Dışında şu işte patlatmayı sevdiğimiz hava dolu keseciklerden oluşan paketten var. Sol üstte Kadir Köymen'in adı yazıyor. Bence güzel bir ayrıntı olmuş. Şirketin adresi var. Sağ altta alıcı olarak benim ismim ve işte adresim falan yazıyor. Uzun kenarlarında şirketin adı Edelkrone olarak şirketin adı yazıyor. Kısa kenarlarında şu an poşetin altında bir şey görünmüyor. Ürün kutusu bu şekilde. Kutunun üzerinde ismi ve slogan var. Uzun kenarlarında az önce bahsettiğim gibi şirketin logosu var. Kısa kenarlarının birinde karekod, barkod ve Povie'nin ne olduğundan bahseden tek cümlelik bir açıklama var. Diğer kısa kenarda da işte şirketin logosu olduğunu tahmin ettiğim bir işaret var. Kutuyu açtığımız zaman karşılaştığımız manzara tam olarak bu. Şurada küçük bir tek sayfalık kullanım kağıtçığı var. Burada iki tane metal daire var. Çok güçlü bir mıknatıs var şurada. Ve bunları hatta buradan koparmak da zor oluyor. Ürün de burada tam ortada duruyor. Şimdi şuradaki kağıda bakacak olursak burada aslında güzel bir anlatım ve bir iki de önemli uyarı var. Mesela Povie'nin daha çok non-action şartlarda kullanılacağı, yani fazla hoplayıp zıplamaya uygun olmadığından bahsediliyor. Zaten koşan bir adam işte görseli ve üzeri çizilmiş. Bu ürün mıknatıs içerdiği için, dediğim gibi şurada çok güçlü bir mıknatıs var. Bu ürün mıknatıs içerdiği için eğer kalp pili kullanıyorsanız bu ürünü kullanmamalısınız diye bir uyarı var. Sonra da 3 aşamada, 1, 2, 3 aşamada ürünün nasıl kullanılacağına dair bilgilendirme görselleri bulunuyor. İlk önce buradaki yapışkan kablatılıp telefonunuzun arka yüzüne yapıştırılması isteniyor. Daha sonra buradaki metal ve şuradaki mıknatıs birbirine çok güçlüce çekecek ve akıllı telefonunuzun görüntü almasına imkan sağlayacaktır diyor. Sonrasında işte telefonunuzu Povie'nin üzerine koyun ve şu şekilde şuradaki gövde bükülebiliyor. Öne doğru ve arkaya doğru bu şekilde açı ayarlamasını yapabilirsiniz diyor. Kutu açılımını yaptıktan sonra şu an ürünü 24 saattir kullanan bir kullanıcı olarak videoya devam edeceğim. Ben telefonu kabıyla kullandığım için ürünün içinden çıkan bu plakalardan birini telefonun kabına yapıştırdım. Dış yüzeyine yapıştırdım. Ve artık ben bunu buradan çıkaramayacağım. Çünkü çıkardığım anda bu yapışkan bir daha yeni yüzeyine yapışamayacaktır. Yani bunu o yüzden çok idareli kullanmak lazım. Şimdi iki tane çıkıyor. Biri burada, biri kutuda bekliyor şu an ama ürünü alırken bunlardan iki tane çıkacağından falan hiç bahsedildiğini ben hatırlamıyorum açıkçası. İlerleyen günlerde sanıyorum satışa çıkarılacaktır ekstra ama şimdi ürün zaten günün sonunda telefon astığımız bir aparat. Herhangi bir dijital bir özelliği yok.
Bir de onun üzerine işte buna 5 lira 10 lira falan derlerse şu ufak plakaya, bu kullanıcı için çok üzücü olur. Bunun çok cüzi bir miktardan satılıyor olması lazım diye düşünüyorum. Şimdi ürünü kullandım dediğim gibi. İşte sokağa çıktım. Efendim söyleyeyim işte evde kullandım. 24 saattir ürünle beraberim. Bu mıknatıs ile, buradaki mıknatıs ile buradaki demir plakanın çekim gücü çok yerinde. Yani çok güçlü bir mıknatıs var ve hiç düşecekmiş gibi bir algı yok benim üzerimde. Onu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Onun dışında boynumdan da hiç düşecekmiş gibi bir durum yok. Yani ürün zaten hafif bir ürün. Onun dışında bir de boynuma burada tam oturup da işte düşecekmiş hissi vermeyince gün içinde böyle unuttuğum oldu. Bunun boynumda olduğunu, işte telefonumun da boynumda olduğunu hatta unuttuğum oldu başka bir şeye dalmışken böyle. Onu söyleyebilirim. Onun dışında bu boyundan çıkarıp takarken ürünü herhangi bir zorlukla karşılaşmıyorum. Yani gayet esneme payı yeterli duruyor bence. Böyle işte açılırken çat böyle kırılacakmış falan gibi bir izlenim oluşmadı bende. Şimdi şundan bahsedeyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi şimdi bunu buradan çıkarmak biraz zor çünkü çok sağlam bir mıknatıs demir ilişkisi var. Bunu eksiklik olarak söylemiyorum çıkarmak zor derken, bu düşmeyeceği anlamında söylüyorum. Onun dışında ürünün kendi gövdesiyle alakalı konuşacak olursak şöyle ki, şimdi kullandıkları malzeme, yani böyle çok teknik olarak bir şey söyleyemem ama bir kullanıcı olarak beni rahatsız etmedi. Söylediğim gibi zaten boynumda herhangi bir rahatsızlık oluşturmadı. İşte gün içinde unutacak kadar orada gayet kendi halinde durdu. Bir sıkıntı yok. Bu malzeme yeterli. Bu gövdesi, mıknatıslı gövdesi kalan kısımdan farklı kaplanmış. Böyle küçükken buna yakın bir silgi kullanmışsınızdır kesin. Yani böyle yağlı silgiler gibi bir dış yüzeyi var. Hoş yani, hoş duruyor. Bunu açıp kapamak için böyle ki 360 derece dönebiliyor. Yani sınırsız dönebiliyor kendi etrafında. Sağa sola değil tabii ki yani şu şekilde bahsediyorum. 360 derece dönebiliyor. Biraz güç uygulamak gerekiyor çünkü yandaki vidalar onu sıkmış durumda. Bunun da bir amacı var tabii ki yani. Telefonu oturtturduğumuz zaman biz yeniden açılayana kadar bıraktığımız açıda duracak. Mıknatısın altında işte Edelkrone şirketin adı yazıyor. Onu söyleyebilirim. Bir aidiyet oluşturduğunu söyleyebilirim. Bir de şunu söyleyeyim son olarak. Şimdi ürün bu şekilde kullanım ile, yani telefonun kabına normal takıp işte mıknatısına oturtturduğum kullanımı ile ön kameraya izin veriyor. Yani şöyle yapınca sanki arka kamera kullanılacakmış gibi ama ergonomisi o zaman bozuluyor. Onu söyleyebilirim. Yani durduğu yer itibariyle rahatsız etmeye başlıyor. Ama şöyle bir çözüm geliştirdim. Başkalarının aklına da gelir muhtemelen. Daha farklı şeyler de gelebilir. Telefonun kabını yani olması gerektiği yerden ziyade önüne yapıştırdım telefonun.
O şekilde olunca arka kameraya da ulaşabildim. Çünkü arka kamera daha yüksek çözünürlükte çekiyor. Arka kamerayı kullanmak o açıdan önemliydi. Bu şekilde de gayet güzel sonuçlar elde ettim. Kullanışlı, hiçbir rahatsız edici özelliği olmayan, düşecek gibi durmayan, gayet güzel tasarlanmış bir ürün var. Tek işte eksikliği söylediğim gibi bu demir plakalardan iki tane oluşu. Bu plakaların buradan kavlatılamayacak oluşu, kavlatılırsa işte yeni yapışacağı yüzeye tam buradaki kadar sağlam oturmayacağı gerçeği. Yani bu beni rahatsız eden tek şey. Umarım satıldığı zaman bu ayrı olarak satıldığı zaman çok düşük bir fiyat ile kullanıcılara ulaştırılır. Söyleyeceğim şeyler bunlar. Aklıma gelen çünkü kendi merak ettiğim sorular bunlardı. Ona göre bir video çektim söylediğim gibi. Umarım faydalı olmuştur. İyi günlerde kullanın diyorum bir kullanıcı olarak. Ben memnun kaldığımı söyleyebilirim. Teşekkürler. Görüşmek üzere.